Merhaba arkadaşlar, ben Esmanur Demirel, Elektrik Mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim.
Merhaba arkadaşlar, ben Başak Yağmur Kılınç, Elektrik Mühendisliği Bölümü 4. sınıf öğrencisiyim. Esmanur ile birlikte hazırlamış olduğumuz bitirme projemizden sizlere bahsedeceğiz.
Bitirme projemizde Siemens TIA Portal programını kullanarak dondurma üretim prosesini SCADA ekranında gerçekleştireceğiz. Şimdi ekipmanlarımızı tanıtacak olursak, bir adet KTP 700 HMI panelimiz bulunmakta, touch panel. Bir adet PLC'mizi besleyecek olan güç kaynağımız bulunmakta. Bir adet S7200 PLC'miz bulunmakta. 2 adet analog giriş çıkış modüllerimiz bulunmakta. Bir adet S7500 PLC'miz bulunmakta ve 4 adet I/O analog I/O giriş çıkış modülümüz bulunmakta. Ve son olarak bunların hepsinin haberleşmesini sağlayacak olan rotorumuz bulunmakta.
Şimdi ana ekranı inceleyecek olursak görmüş olduğunuz gibi prosesimiz 6 aşamadan meydana geliyor. Bunların ilk üçünü hem mimik pano üzerinden hem HMI panel üzerinden hem de SCADA ekranı üzerinden gözlemleyebileceğiz. Bunlar sıvı ham madde, katı ham madde ve dondurma karışım üniteleri. Ara işlemler, külah yapımı ve dondurma dolum ünitesinde SCADA ekranımız ve HMI panel üzerinden kontrol edebileceğiz.
Dondurma prosesi SCADA ana ekranımızda motor koyma şalterlerimiz bulunmakta. Bunu ana ekrana koyma sebebimiz herhangi bir arıza durumunda şalterlerimizi ana ekranımız üzerinden kontrol edebilmek için kullandık. Ve ayrıca dondurma dolumda ünitesinde dondurma adetlerimizi bu ana ekranımızdan görebiliyoruz. HMI ekranımızda da Cornetto dondurma üretim prosesi sayfalarımızın aşamalarını gösterdik. Ve ayrıyetten burada da dondurma dolum sayımızı görebiliyoruz. Kaç adet olduğunu.
Ana ekrana motorlarımızı ve şalterlerimizi koymamızın bir diğer sebebi de hangi süreçte olduğumuz ve hangi motorun çalıştığını daha rahat bir şekilde gözlemlemiş olmak için bunları ana ekrana koyduk. Şimdi birinci sayfayla başlayabiliriz.
İlk ekranımız süt pastörizasyonu.
Görmüş olduğunuz gibi ilk sayfamız süt pastörizasyonu, yani sıvı ham madde girişi. Bu ekranda görmüş olduğunuz gibi iki tane süt tankeri bulunuyor. Alt seviye bilgilerine bastığımızda tank 1 ve tank 2'nin dolumu gerçekleşiyor ve tank dolduktan sonra üst sınır bilgisi geliyor. Üst sınır bilgisi geldiğinde ise elektrik motorları ve vakum motorları kendini kapatıyor ve sonra valfler açılarak buradan akış gerçekleşiyor ve pastörizasyon kazanına süt akışı oluyor. Sonrasında ise pastörizasyona başla tuşuna bastığımızda sütümüz yaklaşık 15-20 saniyede 70 santigrat derece sıcaklıkta pastörize ediliyor ve pastörize edilen süt valf 3 açılarak bir sonraki aşamaya aktarılıyor. Şimdi dilerseniz bunu HMI panel ve mimik panodan gözlemleyebiliriz.
Alt sınıra bastığımızda görmüş olduğunuz gibi vakum motorları ve elektrik motorları devreye giriyor. Buradaki MKŞ'lerin amacı motoru devreden çıkartmak. Gördüğünüz gibi motoru kapattı. Şu an tanklarımıza dolum işlemi gerçekleşiyor. 3 sınıra bastığımızda ise motorlarımız kapanıyor ve valflerimiz açılıyor. Buradan görebilirsiniz. Pastörizasyon tankına dolum gerçekleşiyor şu anda. Kazanımız dolduğunda buradaki pastörizasyona başla tuşuna bastığımızda mikser motorumuz çalışıyor. Burada animasyon olarak da görebilirsiniz.
HMI ekranımızın animasyonu.
Ve mikser motorumuz çalışmasını durdurduğu zaman buradaki valve 3 açılıyor. Vakum motoru buradaki malzemeyi kazan 3'e aktarmış oluyor.
Bir sonraki işlem olan katı ham madde işlemi. Katı ham madde işleminde havuzlarımızdan 3. tankımıza şeker, 4. tankımıza krema ve 5. tankımıza yağsız kuru madde karışımımız ilave ediliyor. Biz projemizde 200 kilogram süt kullandık ve 200 kilogram sütte şeker oranımız 30 kilogram, krema oranımız 25 kilogram ve yağsız kuru madde oranımız 50 kilogram oluyor. Şimdi mimik panelini gösterecek olursak alt seviye bilgileri geldiğinde pompa motorlarımız çalışarak tanklarımıza dolum gerçekleştiriyor havuzumuzdan. Eğer MKŞ'ye, motor koma şalterine bastığımızda motorumuzun çalışması duruyor ve böylece arızayı buradan kontrol edebiliyoruz. Tanklarımız dolduğunda üst seviye bilgilerini açıyoruz ve tanklarımızdan valflerimiz yardımıyla kazan ikimize dolumumuz gerçekleşiyor. Reçetemize uygun bir şekilde. Burada da HMI panelde gördüğünüz gibi reçetemize uygun boşalımlar gerçekleşti. Ve mikser motorumuz, valflerimiz kapandığı zaman mikser motorumuz çalışıyor. Mikser motoru çalıştıktan sonra pompa motorumuz çalışarak kazan üçümüze aktarım sağlanıyor. Kazan üçümüze sütümüz ve katı maddelerimiz eklendikten sonra
Son aşama olan dondurma üretimine geçeceğiz. Bunun için dondurma karışım SCADA ekranını açıyorum. Görmüş olduğunuz gibi vakum motoru 3'ten süt geliyordu. Bu kısımdan da katı maddelerimiz geliyor.
katı maddelerimiz geliyordu.
Burada bulunan sıcak su kazanı Buradaki sıcak suyu ısıtarak buradaki borular aracılığıyla aslında kazan 3'ü ısıtmış oluyor. Bu sayede hem katı hem de sıvı maddeler homojenize bir şekilde karışım gerçekleşiyor. Burada görmüş olduğunuz gibi çakmağı açmak için SCADA ekranımızda veya HMI panel üzerinde bulunan
Çakmak çaka tıklıyoruz. Çakmak çaka tıkladığımızda
görmüş olduğunuz gibi sıcak su akışı gözüküyor ve mikserimiz çalışıyor.
gerçekleşiyor ve mikser motorumuz çalışıyor.
Mikser motorunun çalışması bittiği zaman buradaki aşağıdaki pompa motoru bir aktif oluyor ve malzememiz artık ara işlem ünitesine aktarılmış oluyor. Mimik panodan da görebiliriz fakat pompa motoru 1'in ışığı bozuk olduğu için ekrandan göremiyoruz. Şimdi ara işlemlere geldiğimiz zaman bunları artık mimik pano üzerinden gözlemleyemeyeceğiz. Buradan anlatacağız.
Ara işlemlerimizde homojenizasyon ünitemiz, pastörizasyon ünitemiz, soğutma ünitemiz ve olgunlaştırma ünitemiz ve en sonunda freezer ünitemiz bulunmakta. Start'a bastığımızda başlatıyoruz.
Şimdi homojenizasyon ünitesinde karışım stabil bir süspansiyon oluşturuyor aslında. Homojenizasyon işlemi bittikten sonra pastörizasyon ünitesine aktarılıyor.
Karışımın pastörize edilmesi yasal bir zorunluluktur. Pastörizasyon işlemi genellikle 69-70 derecede 30 dakikada gerçekleştiriliyor.
Pastörize edilen karışım soğutma ünitesine geliyor. Burada karışımı 0 ila 5 dereceye soğutularak işleninceye kadar olgunlaştırma tankına göndermek üzere soğutuyoruz.
Olgunlaştırmada soğutulan karışım dondurulmadan önce genellikle 0 ve 4 derecede en az 3-4 saat, tercihen bir gece veya en fazla 24 saat tutularak dinlendirilmektedir.
En son aşama olan freezer'da da karışım donduruluyor ve burada nihai ürünün kalitesi, lezzeti ve verimliliği burada aslında doğrudan etki ediyor. Görmüş olduğunuz gibi burada freezer'dan sonra valve açılıyor ve artık hazırlanmış olan dondurma dolum ünitesine aktarılmış oluyor. Biz külahta dondurma yaptığımız için ara işlem olan külah yapım ünitesine geliyoruz.
Külah yapım ünitesinde 4 adet tankımız bulunmakta. Bu tanklarımız un, şeker, yağ ve su içermekte.
Yine tankların alt seviye bilgilerine bastığımızda havuzlardan tanklarımıza dolum işlemi gerçekleşiyor.
Ne kadar un, şeker kullan?
Un 80 kilogram un kullandık. 20 kilogram şeker, 10 kilogram yağ ve 40 litre su kullandık biz külah harcını oluşturmak için. Sonrasında üst seviye bilgilerine artık tanklarımız dolduğunda üst seviye bilgileri geliyor.
HMI paneli.
Bunun üst seviye bilgilerini HMI panelden gösterelim.
Aynen.
Görmüş olduğunuz gibi tüm valve'ler açıldığında pompa motoru 9 çalışıyor ve tanklarımızdan belirtilen reçeteye göre aktarım oluyor. Mikser kazanımıza tüm malzemeler attığında mikserimiz aktif oluyor.
HMI panelimizden de görebiliriz. Karıştırılarak hamurumuz krep kıvamına getiriliyor. Krep kıvamına geldikten sonra start butonuna bastığımız zaman kazanımızdan konveyör bandımıza krep hamurumuz düşüyor.
Evet, start butonuna basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi krep harcımız Esma'nın anlattığı gibi konveyör banta iletiliyor. Burada gördüğünüz gibi pişerek robot kol aracılığıyla külah şekillendirme ünitesine aktarılıyor.
Evet. Ve zamanla daha da koyulaştığını görüyoruz. Ve pişen hamurumuz robot kol yardımıyla külah oluşturma makinemize gelip külahımız oluşturuyor ve son kısım olan
Robot kol ile dondurma dolum ünitesine geçiyoruz.
buradan da görebiliriz HMI panelimiz üzerinden.
Burada külaha şekil verirken külahın tam olarak soğumadan şekillendirmesi gerekiyor. Eğer soğuduktan sonra şekillendirilirse bildiğiniz gibi külah kırılır. Sonra külahlar oluşturulduktan sonra soğutma ünitesine gidiliyor ve soğutulduktan sonra artık dolum ünitesi için hazır oluyor. Dolumu başlat dediğimizde çikolata sosu, dondurma ve karamel sos sıkıyoruz. Burada çikolata sosunun kullanılma amacı külahın nemlenmesini önlediği için dondurmaların alt kısmına çikolata sosu sıkılıyor. Başlat diyoruz. Burada dolumu gerçekleşen dondurmalar bu kısımda paketleniyor ve daha sonra dondurma dolabında bekletiliyor.
Sonra dondurmalarımız sayısı 5 olduğu zaman paketleme işlemimiz gerçekleşiyor ve paketleme işlemini insan aracılığıyla kamyonetimize yüklüyoruz ve tüketiciyle dondurmalarımız buluşmuş oluyor. Şu an 3'te 5 olunca kutumuzu göreceğiz.
Tabii paketleme
Bu arada HMI ekranı üzerinden de gösterirsek
aşamasında son kullanma tarihi gibi bilgiler de basılıyor.
5 oldu ve
Gördüğünüz gibi kutumuz
kutumuzu
çalışanlarımız yardımıyla araca yükleniyor ve aracımız tüketiciyle buluşturulmak üzere yola çıkıyor.
Evet arkadaşlar, bizim projemiz bu şekildeydi. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Bu projemizi yapmamıza yardımcı olan Esra Kandemir Beşer hocamıza, Ersoy Beşer hocamıza ve Birol Arifoğlu hocamıza teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Projemizde her türlü aksaklıkta bizlerden yardımını esirgemeyen araştırma görevlisi Mücahit Kutol'a da buradan çok teşekkür ediyoruz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.